Herkese merhaba. Bugün bir diğer makyaj koleksiyonu videosuyla karşınızdayım. Ben çok ayrı sevdiğim için bugünkü videoyu bronzerlara ayırdım. Bugün elimdeki bütün bronzerlardan bahsedeceğim ve hani onları birbirine kıyaslayacağım. Belki almayı düşünenler vardır. Belki tek birine baktığı zaman tam olarak tonunu tutturamıyordur. Yan yana görmek birilerinin işine yarar inşallah diye düşünüyorum. Şimdi ben en çok sevdiğimle ve en kirli olanla ve temizlemeyi bir türlü beceremediğimle başlayayım. Çünkü neden? Yani kullandığı şeyin temiz olmasını isteyen insanlar varsa bunun bir türlü temizlenemeyen bir şey olduğunu ve böyle, böyle bant gibi kaldığını her zaman söylüyorum. Şimdi Nars Laguna ile başlayayım. Çok seviyor olmama rağmen, çok kullanıyor olmama rağmen işte elime aldığımda bir tık böyle garip hissediyorum. Bunun çok çok hoş bir ışıltısı var. Ben buna bayılıyorum. Soğuk tonlu. Hatta şu an sürdüğümde şurada gözüktüğü kadar, şimdi buraya böyle yedire yedire sürdüğüm için sanki daha ışıltılı gibi gözüküyor ama yüzde o kadar ışıltılı durmuyor bence. Bu en sevdiklerimden bir tanesi. Daha önce videolarımda kullandığım uygun fiyatlı, yani işte ben 30-40 lira falan da galiba aldığımda. Şimdi ne oldu bilmiyorum ama gratisler satıyor bunu malum indirim zamanında, siz daha iyi bilirsiniz. Şu Physicians Formula'nın bronzerlarından bende birkaç renk var. Videolarımda daha önce birkaç rengini, bronzer rengini ve Sunkissed rengini kullanmıştım. Hadi şimdi onları kolumda, madem hani elimde yer var, kolumda kıyaslayayım. Bunlar çünkü nispeten uygun fiyatlı oldukları için bence çok beğeniliyorlar. Çok az bir fark var gerçekten. Bu Sunkissed rengiymiş. Bunu sürdüğümde de ben beğenmiştim. Nars Laguna ile birebir ben bile hiç sürmedim. Yani bu videolar bana vesile oluyor. Yan yana nasıl duracaklarını bakıyorum. Bu Deep Bronzer'mış. Rengi de koyu geldi bana. Bunu oğlum düşürmüştü benim. O yüzden buralar böyle. Ama zaten bana koyu olduğu için. Bunda bir Balm'ın Bahama Mama havası var galiba. Yani sürsem, hafif bir elle sürersem bunu da sürerim. İşte yani bu Deep Bronzer, bu Sunkissed, bu Nars Laguna. Nars Laguna çok da klasik olduğu için önce onunla başlamak belki Nars'ı takip edenlerin de işine gelir. Bu bronzer rengi. Bende bunun bir de light bronzer olmalı ama şu an bakınca görmüyorum. Evet. Bu bronzer rengi. Bunu da hemen Nars Laguna'nın yanına süreyim. Çünkü bana çok yakın gibi geliyorlar. Hakikaten de çok yakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu benim için de çok bilgilendirici olmuş oldu. Hiç bu kadar çok kıyaslamamıştım. Gelelim La Mer'e. Benim böyle elime sürdüğümde, bu da böyle süper temizlenebilen bir şey değil. Ne yapışıyorsa bunlara, yani ben önemsiyorum şeyi temiz tutabilmeyi. Bir türlü tutulamayan paketlemeler hakkında da bilgi vereyim de belki gerçekten satın alırken fark edilmiyor yani bu. Benim büyük şikayetim bu zaten. Bu La Mer'in nesi? The Bronzing Powder'ı. Çünkü La Mer olduğu için işte böyle the yapıyorlar malum. Hani biz yaptık o the falan oluyor. Bunun içinde kemik suyu mu var, bir şey mi var artık hani çok böyle pazarlamasını yaptıkları her ne varsa ben o kadar etkilenmedim.
Sürüyorum. Bakın. Çok bariz bir şekilde şunların diğerlerinin yumuşaklığı yok ve çok metalik. Dolayısıyla ben bunu sürdüğüm zaman böyle icy, hani o buzlu görüntü, yani far mı sürüyoruz, bronzer mı sürüyoruz gibi düşündürdüğü için bana bir kere denedim, kenara koydum ama La Mer La Mer'dir deyip tekrardan denemeyi düşünüyorum. Sırada Türkiye'de satılmayan Kevyn Aucoin markasının eski bir bronzer var. Bu şu an piyasada bile değildir. Ben de beğenmediğimden pek kullanmıyorum. Aa, hatta bunu şuraya süreyim. La Mer'le de çok yakın olduklarını düşünüyorum. Bakın. İşte böyle çok bordomsu kahveye kaçtığı için herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir renk değil. Bunu ben artık eleyeceğim. Çok eskidi çünkü. Bu benim canım Scott Barnes'ın. Her videoda Scott Barnes'ın bir adı geçiyor. Tam böyle işte Jennifer 10 yıl önce falan yaptığı ve benim gene kıyaslamak için tuttuğum, sürmediğim ama süper turuncu. Ama bakın çok kibar bir ışıltısı var. Nars Laguna'yı nasıl beğeniyorsam bunları da beğeniyorum ama çok sarıya kaçıyor bu. Ben aslında sarıya kaçanları severim ama bunun turunculuğu bir tık fazla. Bir videomda da sarıya kaçanlardan bahsetmiştim. Hatta Hoola Lite'ı kullanmıştım işte burada. Hemen kıyaslayayım. Sarıya kaçanları severim. Bu Benefit'in Hoola Lite'ı. Turuncu göz makyajı yaptığımda bunu kullanmıştım. Bu benim tenime o kadar yakın ki çok farklı gibi durmuyor ama yüzümde fondötenin üstüne tabii işte build up edince onu üst üste üst üste üst üste sürünce turuncu göz farıma yakışmıştı. Dolayısıyla ben de hani bir fark yaratacak kadar sürebilmiş olduğumu görmüş oldum. Bu Benefit Hoola'yı da böyle yere göğe sığdıramıyorlar ama bunu kapatamıyorsun. Kapatamayınca da neden bu kadar müthiş bir pakette hani inat ediyorlar yıllardır, onu da anlamıyorum. Smashbox'ın bu Cali Contour diye bir seti. Bunu şu kontür rengi için aldım. Bunları çok deneme fırsatım olmadı. Yani allığına alternatifim çok var. İşte güzel bir gün denerim, bilmiyorum. Bunu baştan sona ben denemedim de. Böyle baktığım zaman yerine bir şey konulamazmış gibi gelmiyor. Ama kontür rengi olarak benim o en sevdiğim MAC Strada'ya, işte Taupe'a. Taupe'u o kadar sevmedim. İkinci videomda mı ne kullanmıştım ama benziyor. O yüzden bunu bir gün ayrıca kullanırım. İçinde işte aydınlatıcı rengi var. Bu koyu olan aydınlatıcı oldu gerçi. Şunu süreyim ama bana daha uygun diye. Kibar. Yani Smashbox genelde kötü ürün yapmıyor. Ben zaten Avrupa markalarını çok ayrı seviyorum. Daha kibar şeyi daha iyi beceriyorlar. Gelelim uygun fiyatlı, gratisten aldığımız için bu bantlarının bir türlü temizlenemediği Wet n Wild'a. Ama çok güzel. Yüzümde de şu sarıyı daha önce kullanmıştım. Çok aydınlık veriyor. Bu da kontür rengi olarak işte neyin yanına deneyeyim? Şöyle bir Smashbox'ın yanına deneyeyim. Çok kibar. Çok koyu renkler belki beğenmeyebilir ama ben çok beğeniyorum. Fiyatı da bence çok uygun.
Meşhur Dior palet, kontür paleti. Bunun çok günahına girdim ben. Ama sonra bir kere denediğimde kamerada beğendim. Hiçbir videomda henüz kullanmadım. Sırada belki hani sıradaki videolarımda bunu kullanabilirim. Çünkü şu rengi aslında tam benim aradığım renk. Böyle baktığım zaman pek beğenmemiştim ama çok açık olması sebebiyle ben bunu aslında beğenirim gibime geliyor. Çok günahına girdiğim bir palet oldu işte bu. Şu tabii biraz fazla kahverengi. Kızıla kaçıyor falan ama işte bu paletler zaten sorunlu. Birçok ten rengine uysun diye çeşitli renkler koyuyorlar. Bir beğenir, biri beğenmez. Çok normal. Bu ne mesela? Bunun bir adı var mı? 001 Universal'mış bu. Zaten başka kontür paleti rengi yok diye biliyorum. Şunlar Smashbox'ın üçlü setleri. Bunun işte şöyle geliyor bu. Ben aldığımda çok güzel indirimdeydi. Şu an sanırım pahalı ve bence o para etmez. Neden etmez? Aydınlatıcısı biraz mat. Bunu ayrıca aydınlatıcı videomda kullanırım, anlatırım. Bunlar böyle üçlü bir set. Bir tanesi aydınlatıcı, bir tanesi kontür, bir tanesi bronzer. Pardon. Bunu aydınlatıcı kısmına atayım. Kontür rengiyle devam edeyim. Hatta elimde kıyaslayabilmek için şu kontür rengini diğer kontür renklerinin yanında kullanayım. Direkt adı da kontür yani rengin. Bunu sürdükten sonra iyi, hoş. Kalem şeklinde olduğu için burun kontürüne falan kullanılabiliyor. İşte şöyle yapıp dağıtıp. Ama sürdüğünüz yerde bu böyle çizgi olarak kaldığı için bakın şimdi böyle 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 yapacağım. Yapıştığı yere yapıştığı için maalesef şey problemi var. Yani hızlı bir kalem şeklinde diye hızlı makyaj yapabileceğinizi zannediyorsunuz. Ama sürdüğün yere mıh gibi yapışıyor. Bu da ne oluyor? Çok hızlı, çok pratik bir makyaj sağlayamamış oluyor. Aynısı bronz rengi için de geçerli. Bunu bir sürdük diyelim, dağıtacağız. Daha işte fırçayla dağıtmaya fırsat kalmadan hop bir yere bu böyle toparlanıyor. Sonra dağıt ki güzel dursun. Olmuyor yani. Ama fondötenin üstüne sürüp çok hızlı dağıtırsanız belki güzel olur. Ben bu kadar uğraşmayı sevmiyorum işte. Benim bu kadar ürün sahibi olmamın sebebi o. Paketleme sınıfta kalsa ürün iyi oluyor. Ürün kötü olsa paketine bayılıyorum derken derken mükemmel ürüne ulaşamamış oluyorum. Bu Guerlain'ın 01 Clair Brunet Terracotta diye bir, bunlarda da yani terakota da iddialı oldukları için milyon çeşitli terakotaları var. Ben bundan o kadar etkilenmedim. Ama bundan bir sonra diğer Guerlain terakotadan bahsedeyim. Ne kadar güzel olduğu ortaya çıkar. Bu tabii çok açık renk. Bu şimdi hakikaten benim tenimde çok kendini gösteremeyecek kadar bir açık renk. Ama bütün makyajın üstüne sürmek için çok açık renkleri ben her zaman kullanıyorum. Hayatta böyle ah bu çok pigmentli değil deyip elimden çıkarmam. Ki bunu da ne kadar çok kullanmışım. Hala daha da kullanırım yani bitene kadar kullanmayı düşünüyorum. Madem Guerlain'dan bahsediyorum, bir diğer Guerlain ürününe geçeyim. O da toz terakotası. Toz olunca ne oluyor? Üstümüz başımız batıyor.
Ama hadi göstereyim. Tonu çok güzel. Bunun tonu Allah var <laughs> çok güzel. O yüzden de çok böyle hani yavaş yavaş makyaj yapma lüksüm varsa bunu kullanıyorum. Ama tabii oğlum doğduktan sonra o kadar da o lüksüm kalmadı. O yüzden şey yani atmıyorum ama kullanıyorum. Bunu kullanmaya devam edeceğimi biliyorum. Gelelim Tom Ford'a. Benim bir iki videomda birazcık gömdüğüm ama yani işte aynasını çok <laughs> beğendiğim. Bu Tom Ford'u pek kullanmadım. Bu Terra rengi. Bunun bir rengi daha var. Ama ne diyebilirim? Birazcık kırmızıya çalıyor diyebilirim. Doku olarak yani daha ucuz muadillerinden aman aman bir farkı var diyemem. Işıltısını işte şu La Mer hatırlıyorsanız La Mer kadar ışıltılı değil ya da şu La Mer neyse onlar kadar ışıltılı değil. Nars Laguna'ya falan kıyasla ya da Physicians Formula'ya kıyasla çok pembeye kaçan bir renk. Ama aslında benim buna farklı fırçalarla o kadar günahına girmeden önce şans vermem lazım. Çünkü ben zaten yazı güneşte kızaran bir insanım. Dolayısıyla bunun bana uyması lazım. Yani bununla anlaşamamış olmam aslında son kararım değil diyebilirim. Bu MAC'in işte şeyi kontür paleti. Taupe, Sculpt böyle klasik kontür renkleri var. Emphasize Cream üstünde de zaten renklerin adı yazıyor. O yüzden yani bu böyle bir aydınlatıcı pudra niyetine kullandığım şeyler, kontür renkleri falan filan. Bunu videolarımda da kullanmıştım. Elim gidiyor çünkü çok derli toplu. Aynası derli toplu malum. Bu ama yani kontür olarak benim için bir MAC Strata ya da bir Wet n Wild'ın rengi gibi falan favorim değil. Bir diğer leş gibi Nars palete gelelim. Bunlar bu sorunu çözdü mü bilmiyorum. Paloma bana hiç olmadı. Çok kırmızı. Bunu yani bu serideki en açık renk diye almıştım zaten. Bununla anlaşamadık. Bu böyle duruyor. Belki bir gün farklı alt tonlarda fondöten denersem üstüne onu kullanırım. Gelelim benim diğer kontür favorilerime. Bunun da gene günahına girmiştim ben. Ne bunlar? Anastasia'nın stickleri. Çok açık renk. İndirimdeydi aldığımda. Normalde çok pahalı almam belki de. Birbirine çok yakın ama ikisi de bana güzel oluyor. Bunları Scott Barnes'ın makyaj yapma tekniğiyle direkt yüzüme sürdüğümde dağıtamadım. Aynı Smashbox'ta yaşadığım problem gibi dağıtamadım. Ama ne yaptım? Fondötenin üstüne kullandığımda o altında o yumuşak baz olunca çok güzel dağıldı. Bunlardan birinin adı Fawn, birinin adı Shadow. İşte Shadow da zaten kontür mantığı. O yüzden hatırlamak kolay olabilir. Bu Hourglass'ın bir diğer niye Türkiye'de yok? Niye yok bu hala Türkiye'de markası. Sephora'ya getirdiği işte küçüklerden aldım ben. Ambient Radiant Bronze Light.
Hourglass'ın bronzerı. Güzel ama Hourglass'ın paletlerini falan almak lazım. Yani buna bu para verilmez. Bence verilmez. Işıltısı güzel. Gene benim sevdiğimden bir tık daha fazla. Ama olsun. Hatta şöyle şu Nars'ı hatırlıyorsanız yan yana süreyim. Physicians Formula'lardan, Nars'lardan çok bir fark olmadığını görebilirsiniz. Çok pahalı. Güzel ama çok pahalı. Givenchy'nin nesi bu? Konuşmaktan <laughs> yoruldum. Givenchy'nin 01 Premier rengin adı mı? Onu da bilmiyorum. 01 rengi. İşte bronzerlarının, şu yıldızlı falan bronzerlarının 01 rengi. Bunu da gene bir indirimde yakaladım. Çünkü böyle ben bronzer alıyorsam indirim varsa alıyorumdur. Elimdekiler çünkü bana gayet yeterli. Güzel. Bu da yumuşacık. Bu da ama böyle çok renk vermeye yetmeyen Hoola Lite'ın izini kaybettim. <laughs> Ama Hoola Lite'la kullanabilsem yan yana eminim benziyorlardır derim. Hatta hadi şey yapayım. Bu Givenchy, bu da Hoola Lite. Çünkü kimse hani YouTube'da falan ben de o kadar sıkı takip edemiyorum ama gördüğüm kadarıyla kimse Givenchy'nin ürünlerini bir şeylerle kıyaslamıyor. O kadar iddialı değil tabii, bir MAC'ler kadar piyasayı çok makyaj alanında bence çok domine etmiyor. Yanlış biliyor olabilirim ama benim gözlemim böyle. Yakın yani açıklık. Bakın bu şeyin Hoola Lite'ın, bu Givenchy'nin 01'i. Givenchy daha ışıltılıymış. Ben de bilmiyordum. Beni YouTube'a başlatan, yani beni YouTube'a başlatan şey Fenty'nin nesi? Krem. Bu krem değil de krem bronzerı. Şimdi elimdeki In The Sun Fenty'nin toz bronzerı. Bunu beğenmedim. Çok büyük umutlarla aldım. Ama ben böyle elimi buraya böyle sürdüğümde yumuşacık bir his görmek istiyorum. Bu böyle sesinden de anlaşılıyor mu bilmiyorum. Hışır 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 hışır. Böyle bir sert. Kuru yani. Bunun yapısı çok kuru. O kadar bayılmadım. Birazcık yumuşak yapı biraz daha kolay dağıtılabilir oluyor benim için. Krem değil, tozdan bahsediyorum. O yüzden buna bayılmadım ama işte böyle açıkça bana yakışacak bir renk. Zaten çoğu markanın en açık renkleri bana yakışıyor. Bir ona en kötü koyu bir şeyle karıştırıp kullanıyorum. Bu Türkiye'de yok. Laura Mercier'in. O yüzden hani çok çok bahsetmeye de gerek yok ama Laura Mercier nispeten daha yumuşak renkler yapıyor. Bakın ne kadar ışıltılıymış. Ben bu kadar ışıltılı sevmiyorum. Türkiye'de olmadığı için de çok çok bahsetmeye gerek yok. Yani almak isteyen alamayacak sonuçta. Arada bir Harvey Nichols'ı arıyorum. Laura Mercier var mı diyorum. Yok falan diyorlar. Bu da Laura Mercier'in. Bir tık daha kurusuymuş. Hadi bir önce elime aldığımın adını söyleyeyim. Golden Rose. Bu da Bronze. Sırada geldik çok pahalı Sisley'e. Bunun hakkında ne düşündüğümü bilmiyorum. Çünkü bu kadar pahalı olunca benim bunu beğenmem lazım diye yeteri kadar deneyip konuşmak istiyorum. Ama işte kararsızım. Bol bir swatchlayayım görün.
Güzel. Benzemiyor mu daha önce sürdüklerime? Hani siz hatırlıyorsanız <laughs> videonun başına dönüp bunlar neydi diye bakabilirsiniz. Benim de kafam karıştı ama Nars Laguna, Physicians Formula, La Mer. La Mer'e yakın bir ışıltısı var. Demek yani hani bu o yumuşaklığı da birazcık veren bir şey galiba. Çünkü dokusu evet yumuşak ama yani favori tonum değil. Biraz böyle, biraz bu da kırmızıya kaçıyor. Birazcık benim o kırmızılığımı zaten alan bronzerları kullanmak istiyorum ben. Yüzüm zaten kırmızı yeteri kadar. Bu Clinique'in Powder Pop Flower Bronze Solar Pop. Bunun çok pop'u var hakikaten. Powder Pop Flower Bronzer, Solar Pop da rengin adı. Bu da biraz koyu ama bunu bu kırmızı görüntüsüne rağmen beğendim. Şu parmağımla süreyim. Hatta şuna süreyim. Bu böyle korkutucu görünüyor ama nispeten şeffaf bir ışıltı verdiği için bunu beğendim. Bunun aydınlatıcısını da beğendim. Bronzerın rengini de beğendim. Kremlere geçiyorum. Krem bronzerlar da benim için yani bronzerlarla yan yana durduğu için. Bu da Huda'nın yani hakikaten bayıldığım. Huda'nın farlarını pek kullanmıyorum. Bilmiyorum çünkü. Almadım. Elimdekiler bana yeter diye düşünüp. Huda'nın bu Tentor'u müthiş. Gerçekten çok beğendim. Çok beğendim. Ne çok parlak, ne çok mat, ne çok kuru, ne çok yapışık. Doku olarak çok beğendim. Renk olarak bendekisi zaten hani fair rengi ve açık. Ama kullanmak isteyenler bunun renklerine şans verebilirler. Hiç beğenmediğim, bana hiç olmayan ama bronz tenli olsaydım, buğday tenli olsaydım çok beğeneceğim bildiğim Chanel'in, bunun adı neydi? Soleil Tan de Chanel'miş bu. Fazla turuncu kalan rengi. Bunu sürdükçe sürdükçe bu turuncu olarak biriktiği için benden biraz daha koyu renklerde muhteşem durur. Duruyor da zaten. Ben de o yüzden aldım. Belki bir tık koyu fondötenle şans vereceğim için ah beğenmedim kenara attım falan demiyorum. İşte beni YouTube'a başlatan bir ürün. Fenty'nin krem bronzerlarının Ember rengi. Çünkü çok grimsi. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir renk değil. O kadar gri ki yani baktığınız zaman bunu kim niye kullanır diyorsunuz. Ama eğer gerçekten gölge rengi arıyorsanız, ben tabii iyicene elimi de buladım gözüksün diye. Şurada şöyle çok az bir ürünle sanki sıfır, yani az az sürüyormuşum gibi gözüksün diye elimde kalanını ayrı bir yere süreyim. Bu kontür yapmaya ve yüz gölgesi olmaya o kadar müsait ki benim gibi beyaz tenlerde de mesela işte elmacık kemiğinizin gölgesi falan olmak üzere Müthiş bir renk. Bunu gördüğümde tamam dedim. Hadi ben de YouTube yapabilirim madem. Çünkü bunca seneden sonra bile bayıldığım ürün çıkıyorsa karşıma hiçbir zaman söyleyecek şeylerimiz bitmeyecek makyaj malzemeleriyle ilgili diye düşündüm. Bu da sonra bu çok griymiş. O kadar da kullanamadım. Hani tamam, çok az dokundurmalık ve gölge yapmalık yeterli ama bronzer niyetine kullanmalık değil diye düşündüğüm için aldığım Butter Biscuit rengi. Yani o 01'di, bu 02 rengi Fenty'nin cream bronzerlarının. Onu da hemen şöyle şunun yanına direkt süreyim de belli olsun. İşte daha kahverengiye kaçan bir bronzer rengi bu. Çok bariz tabii renkleri var ama bunu bronzer amacıyla almadığım için sadece görmeniz için yan yana sürüyorum. Yoksa ikisini de aynı amaçla almış değilim. Bu Türkiye'den çekilen meşhur Urban Decay'im. Bunu ben Urban Decay'in mağazasını Sephora'ya sorduğumda bilmiyoruz biz o ürünü falan dediler bana Sephora'da. Yok dedim, var. Birazcık karıştırın çekmeceleri. <laughs> Böyle bir ürün var. Ve tabii ki sonra buldular. İşte yani mağazalarda hani kimsenin günahına girmeyeyim ama mağazalarda böyle şeyler yaşadığımız zaman hangi mağazaya niye gideyim diyorum ben nacizane. Bu da biraz daha kuru yapılı. Bakın bunun kontür, bu hem bir tarafı krem. Bunun adı ne? Naked Skin Shapeshifter. Bunun aynası maynası palet falan taş gibi yani. Bayağı taş gibi. <laughs> Bunun bu krem tarafı, hatta sadece şu iki tarafı kullanmışım. Bu da bronz pudra tarafı. Hatta şunu da biraz mesela bakın Sisley'de falan olmayan işte bu. Sisley'de elini değdiriyorsun, hiçbir şey dökülmüyor. O parayı da ona kesiyorlar herhalde, bilmiyorum. Ama yumuşak sürdüğün zaman bu da yumuşak, kötü değil. Ve renk olarak bana yakışacak bir renk. Niye bunu o kadar çok kullanmadım? Araya Fenty'ler mentiler girince hadi dedim onları deneyeyim. Ama bakın yani çok uzak değil. Krem kısmı da başarılı. Toz kısmı da başarılı. Ben bir ellerimi sileyim, geliyorum. Bu Nudestix'in Bondi Bae. Bu Bondi Bae'yi ben çok beğeneceğim diye aldım. Ama işte biraz sıcak renk çıktı. Ama olsun, pişman değilim. Bunu da ben kullanmalık bir dokusunu çözmüş görmüş olduğum için kullanmak için bir alan yaratırım kendime. Kötü de durmayacak fondötenler ayarlarım. Her fondötenin üstünde olmayacak kadar böyle kendine has bir rengi var. Böyle çok universal da diyemem. Ama bir tık daha böyle farklı alt tonu fondötenlerle bunu da kullanırım. Güzel bir krem. Kolay dağılıyor. Nudestix Türkiye'ye geldiği gibi denemek için aldım. Ne kaldı geriye? Bunlar da sona kalmış. Her şeyde bir Tom Ford vardır. Şimdi bunun krem Intensity One. Önce bunu aldık çünkü hadi böyle anlatayım. Bu çok kirli gözüküyor ama işte yapacak bir şey yok. Müthiş yumuşak olduğu için. Hem krem bunlar. Tom Ford'un krem bronzerları. Şuraya şöyle süreyim. Dokusu ne kadar böyle kremsi olduğu anlaşılır. Bu Intensity One. Önce bununla başladım. Çünkü Şu 05 rengi piyasada yoktu. Tom Ford böyle bir renk çıkarmamıştı yani. Bilen bilir, sadece bir numara vardı. Bunun aydınlatıcısı falan ben beğenmiyorum. Millet bayılıyor. Nesine bayılıyor? Profesyonel make-up artistler nesine bayılıyor bilmiyorum. Çok az herhangi bir krem sürdüğünde de olabilecek aydınlık. Bunun nesine o kadar bayılıyorlar bilmiyorum. Ama sonra piyasaya 0.5'i çıktı bunun. Ben de bunu Beymen'den aldım. Bu bir önce az önce sürdüğüm nereye sürdüğümü kaçırdım. Heh. Bu 0.5'i de yakın evet ama bir tık böyle farklı olduğu için daha hani açık cana olduğu için kendime yakıştırdım. Bunların bu arada şey kısmı aynı. Aydınlatıcı kısmı aynı. Orada bir fark yok. Gene böyle krem gibi oluyor. Ama millet buna o kadar bayılıyor ki şunu tek başına çıkarın falan diyorlar Tom Ford'a. Ben o kadar etkilenmedim. Normal şeffaf bir krem highlighter gibi gözüküyor bence. Ama belki üstüne simli bir şey sürülürse baz görevi görebilir. Onu denemedim. İşte böyle. Bu videomda bronzerlardan bahsetmiş oldum. Elimdeki bütün bronzerları gösterdim sanıyorum. Bir tek Physicians Formula'nın Light Blue bronzerını bulamadım. Ama onu da belki oğlum kırmıştır. Haberim yok. <laughs> Çünkü bazen yerlerden bronzer topluyorum. Onun dışındaki bütün beğendiğim ve hatta elimde galiba çok beğenmediğim bronzer yok. Ama inşallah kıyaslamalı ve detaylı incelemeler sizin işinize yaramıştır. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açar ve yorum yazarsanız çok mutlu olurum. <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.